Ben bir şeyler kurmakta çok kötüyüm. Bir dakika. Yanındaki de kim?
Bu benim arkadaşım Carl. İnan bana ekibinde olmasını isteyebileceğim biri.
Bu da mı şey oldu şimdi?
Roketler hakkında bilmediği şey yoktur onun.
Çok kademeli roketlerin iki ya da daha fazla kademesi, her kademenin de ayrı motor yakıtı vardır.
Diyorlar tamam. Buradan öyle.
En sevdiğim kitap roketleri anlatıyor. Tam 5 kere okudum. Harika. Umarım bir kısım bana tekrar.
Niye paylaşmıyor bu ya?
Evet, sen muhteşem bir Emma, senin de fırlatma rampamızı yerleştirebileceğimiz bir bahçen var.
Beğenmedi. <laughs>
Beni sadece bahçen için mi istiyorsun?
Hayır. Asıl sebep kusursuz bir tarz sahibi olmak.
Bu çok daha iyi. Brain nerede? Onun da burada olması gerekmez mi?
Bu ne lan?
Brain'in bir dahi olması her güçlükte ondan yardım istememiz gerektiği anlamına gelmiyor, değil mi?
Benimle gelsene, videomu yaptım.
Burayı kendimiz kurmalıyız arkadaşlar.
Şey etmiyorum.
Brain Teksas'taki akrabalarına gitti. Sık sık bizi arayacağını söyledi. Ayrı ayrı.
Hı, özel
Sadece birbiriyle arkadaş olan 6 kişiyiz. Ama bir araya geldiğimizde Butler roket ekibini meydana
Şurayı da özel yapacağım. Yukarıya çık.
Bura mı?
Yukarıya arkadaşlara çık.
getiriyoruz. Hadi yapalım şu roketi.
Bas oraya. Sadece ben yok.
Evet, hadi yapalım.
Hı.
Hı.
Hı?
Bu bana lazım.
Ha?